Anlıyorum güzel kardeşim. Senin de hayatta problemlerin var. Ama bu telefon sapıklığı yaparak e, hayatın bu keşmekeşinden, bu yıkıcı etkisinden kurtulmaya çalışıyorsun. Anlıyorum ama değmez. İnan bana değmez.
Kiminle konuşuyorsun ya benim telefonumdan?
Sapıkla.
Ha, selam söyle.
Ha ne diyordum? Değmez. Bir kere Ozan öyle düşündüğün gibi seksapalitesi çok yüksek bir adam değil.
Ne oluyor ya?
Ayaklarının nasıl koktuğunu bir kere duysan zaten sapıklığa tövbe edersin.
Ne?
Ay ortalığı nasıl dağıtır? Nasıl dağıtır? Toplamaya gelince de kılını kıpırdatmaz. Üç yaşında çocuk gibi yemek yer, çenelerinden böyle yağlar aka aka bütün her tarafa saça saça.
Ne oluyor abi? İki manyak bir oldunuz, beni delirtmeye mi çalışıyorsunuz lan siz?
Bağırıyor mesela şu an ya bir kadına nasıl davranılacağını. Bir erkek hiç mi bilmez? Evet.
Umarım iyi bir açıklamam vardır Zeynep Hanım.
Ya onun arkasından tuvalete üç gün giremezsin sana <laughs> öyle diyeyim yani. Ne yiyorsa artık gün boyunda içi kokmuş şey leşi gibi kokar yani. O derece. Bilmiyorum ben söyleyeyim. Tamam. Tamam canım sen de. Hoşça kal. Güle güle, güle güle. Güle güle. Ah, oh be.
Açıklamanı bekliyorum sevgilim.
Ne açıklaması?
Ne açıklaması olacak? Böyle boktan bir herifte neden yaşadığının açıklaması. Neyin açıklaması?
Ay Ozancığım. Ama Ozan ya. Ya sen kötü taraflarını huylarını söylersen sapık bir daha aramaz diye düşündüm.
Çok güzel. Ulan resmen sapıktan kurtulacağım diye iki dakikada üç kuruşa harcadın beni be. Resmen.
Ay, Ozancığım ya bir sapığın hayatında dönüm noktası oldun. Bence kendine gurur duymalısın.
Duyarım bir ara canım. Bu soktuğum bunalımdan çıkabilirsem tabii.